Merhaba arkadaşlar, iyi geceler herkese. Bugün Almanya'da yani Berlin'de sıcaklık 30 dereceydi. Bu aralar bana karanlık bir odada oturmak çok iyi geliyor ve bu blackout perde dedikleri içeriye ışık geçirmeyen perdeyi çekip bir tavan pervanesi açıp müzik dinleyerek böyle gündüzlerimi öyle yiyorum ve yani uzun zamandır çıktığımda hep üşüyordum yani. Geç çıkıyorum genelde dışarıya 6-7 gibi akşam. Bugün böyle bu kazakla çıktım gerçekten. Yani bayağı sıcaktı. Bugün aklıma şey geldi yani. Mesela Almanya'da klima işi. Eskiden yoktu. Mesela benim üst komşum klima işi yapıyor. Zilinde yazıyor çünkü. Klima GmbH öyle bir klima ile ilgili bir şirketi var yani. Almanlar. Yani eskiden Almanya'da klima yoktu. Ya klima ısınmak için kullanılan bir şey değil. Yani mesela Antalya'da kışın da belki klima kullanıyorlardır. Çünkü doğalgaz yaygın değil. Yani klima hem soğutur hem ısıtır ama genelde soğutmak için alınır yani bir yeri. O yüzden Almanya'da klima yoktu. Radyodayken biz hani son sene falan taktık. Ondan önce yoktu. Ben o zaman anladım zaten yavaş yavaş bu küresel ısınma nedir? Hani yılların radyosuydu sonuçta. Neden bu sene takıldı bu falan diyordum yani. Şimdi mesela ben tavana vantilatör taktırdım. Yani tavan vantilatörüyle ancak odanın ısısını istediğim seviyeye getirebiliyorum. Klimadan nefret ettiğim için öyle bir şey yaptım. Şunu demeye çalışıyorum. Yani bu Greta ile başlayan, Greta Thunberg değil mi o kızın adı? İşte bu Fridays for Future yani gelecek için Cuma hareketini başlatan, bu hayatımızın nasıl değişti sonra korona morona girdi de hani pek konuşulmadı o. Onlar da toplanamadı zaten hani çocuklar bir araya, okul yoktu zaten. Ama Almanya'da bunun izlerini görüyoruz işte yani. Yani Almanya'da klima eskiden mevzu değilken bugün herkesin gündeminde. Yani ne bileyim mesela Bauhaus'a gittim, o vantilatör mü diyorlar ona ya? Azalıyor yani. Belki bir ay sonra kimse bulamayacak. Almanya gibi bir kuzey ülkesinde böyle yani. Düşünün siz artık. Onun dışında bir tren kazası oldu bugün Münih'te, Bavyera'da. Yani tren raydan çıkmış. Biliyorsunuz Almanya'da böyle çok önemli bir hani Abdullah abiyle de konuştuk en son yani. Deutsche Bahn'ın ne kadar sistematik olduğunu falan. Bir sabotaj mı, başka bir şey mi bilinmiyor şu anda. Onlarca ağır yaralı var. 4 kişi ölmüş. Avusturya'dan falan bile böyle helikopterlerle hastalar taşınmış. Ağır yaralılar taşınmış falan. 9 euroya bilet var şu anda Almanya'da. Yani aylık 9 euroya mesela Köln'den Berlin'e de gelebiliyorsun o biletle. Bu bölgesel trenleri kullanarak normalde İS ile 5 saatte geze geze 8-9 saatte geliyorsun yani. Almanya içinde de seyahat yapabiliyorsun o 9 euroluk biletle. Muhtemelen o yüzden de tren çok kalabalıktı. Çünkü 9 euroluk biletler yeni girmişti hani uygulamaya. Böyle tatsız bir şey oldu Almanya'da. Buydu gündem. Tabii yani benim asıl gündemim bunlar değil. Ya benim asıl gündemim Türkiye'deki ekonomik kriz. Türkiye'de yaşananlar. Çünkü neden? Ya bana çok mesaj geliyor. Ya zaten ailem Türkiye'de yaşıyor, onlardan haber alıyorum. Arkadaşlarım orada. Bir taraftan da çok fazla mesaj alıyorum. Yeni gelen insanlarla çok konuşma fırsatım oldu birkaç gün. Öyle şeyler anlatıyorlar ki işte mesela şöyle bir şey duydum bugün. Ya evden çıkmayıp marketten alışveriş yapıp sosyalleşiyoruz arkadaşlarımızla falan diyorlar. Yani bira içmek, kahve içmek, bir kek yemek, pasta yemek. Yani böyle rakı masaları kurmaktan falan bahsetmiyorum bile. Ya da ne bileyim insanların böyle Türkiye'nin o sahil kenarında olan 5 yıldızlı otellere gitmesinden bahsetmiyorum. Mahalledeki kafeye gidip kahve içmenin artık mümkün olmadığından bahsediyorlar. 2+1 evler 7-8 bin lira olmuş durumda.
Geçen öyle bir haber okuduğumda ben çok şaşırmıştım yani. Yani böyle bir haber gibi okuyup geçiyoruz ama dile kolay. Yoksulluk sınırı 4 kişilik bir aile için 18 bin TL. Yani 18 bin lirayı kaç aile kazanabiliyor? Karı koca çalışsa bile. İkisi doktorsa 30 bin lira kazanır hadi. Bak ikisi doktorsa en uç örneği verdim. Yani iki asgari ücret 9 bin lira yapıyor benim bildiğim, değil mi? 4500 lira asgari ücret. 18 bin lira yoksulluk sınırıysa geri kalan 9 bin lira nasıl olacak? Bu şu demek, insanlar açlıkla mücadele ediyor. Bizimkiler ne yapıyor? Almanya'da bir beyin ölümü gerçekleşmiş bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının ya da Alman vatandaşı bilmiyorum, Türk işte. Sonra gözüyle işte işaret verebiliyormuş ailesine. Bizim Sağlık Bakanlığı uçak göndermiş, özel ambulans uçak. O hastayı Türkiye'ye götürmüş. Ya Türkiye'de bugün bir tomografi sırası almak için 6 ay bekliyorsun devlet hastanesinde normal vatandaşsan. Yani o insana bakmak yerine 292 bin Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal yardım aldığı, binlerce Türk ailenin çocuk parası aldığı, Kindergeld aldığı, binlerce Türk öğrencinin BAföG aldığı, Türkiye'den gelen binlerce öğrencinin ücretsiz üniversite hakkından faydalandığı, Almanya'dan hastaneler iyi bakmadı mesajıyla ambulans uçakla buradan Türkiye'ye hasta götürüyorsun. Ya sen bu kadar iyi bir ülkeysen neden senin doktorların Almanya'da çalışmak için can atıyor ve birçoğu buraya geldi ve gelmeye devam ediyor? Yani Alman sağlık sisteminde bir sıkıntı varsa bunun büyük bir bölümü Türkiye'den gelen doktorlar. Çünkü her yerde Türk doktorlar var yani. Sen kendi yetiştirdiğin doktora mı laf söylüyorsun? Yok Türkiye'den buraya doktor gelmek istemiyor diyorsan o zaman ben başka bir gündemi takip ediyorum. Yani işleri güçleri yalan dolan ve şov yani. Yani bir gündem değiştirme çabası. Yani sen ülkendeki insanların durumuna bak be kardeşim. İnsanlar açlıkla mücadele ediyor. O da ne yapmış? Buradan hasta götürmüş falan. Asıl Almanya oradaki vatandaşını buraya getirmek için can atıyor yazın. Ben öyle kaç tane hikaye duydum hastanelerde perişan olacakken ya da paraları yetmeyecekken orada ADAC kartı olan, sigortası olan bir şekilde Almanya'dan helikopter, uçak neyse artık yardım alıp Almanya'ya gelip kurtuldu. Kaç kere kaç kişi öyle. Yani bu kadar göz göre göre yalan söylenebilir mi ya? Söylüyorlar abi. Yani yalanı söylüyor abi, hiç umurunda değil adam. Yalan söylüyor ya da o dünyada yaşıyor. Gerçekten buna inanıyor da olabilir yani. Ha ben gerçekten gündemi böyle gördükçe şaşırıyorum yani. Bu kadar böyle halkına, vatandaşına hain, halkına, vatandaşına yalancı bir yönetim olabilir mi ya? Ya konuşunca ben bile etkileniyorum. Diyorum ki ulan ne kadar dünyanın en iyi adamı galiba diyorsun yani. O yazdığını okuyor ya. Ciddi bir propaganda, ciddi bir manipülasyon var orada çünkü yani. Öyle bir anlatıyor yani. Halbuki yok ortada bir şey. Hep kavga, dövüş. Neymiş? İsveç'te Finlandiya'yı NATO'ya sokmayacakmış. Çünkü İsveç terör merör. İsveç'in ne işi olur terörle? İsveç Başbakanını PKK öldürdü diye hala soruşturma var. Yani kapanmadı o da. İsveç Başbakanı'nın ölümü yaz Wikipedia çıkar. PKK mı öldürmüş? Kürtler mi? Yani İsveç'in ne işi olur ya? Şey zannediyorlar. Kürt sen Avrupa kapılarını sana açıyor zannediyor. Değil. Ne oldu? Gülen hareketinden gelenlere de kapısını açtı. Yarın sana da açacak. Yarın AKP illegal bir parti ilan edilsin Türkiye'de. Ben AKP'liyim diye işte biz AKP'liyiz, kandırıldık diye buraya iltica yapmayacaksın mı? Yani buraya hepsi buraya yapıyor iltica. Herkes yapıyor yani. Ne oluyor yani? Yasaları var adamların, başka bir şey yok.
Ya ben anlamıyorum. Amerika Kürtleri destekliyor. Avrupa Kürtleri, herkes Kürtleri destekliyor da hiçbir şey olmuyor sonra Kürtler yani hiçbir istediğini alamıyor mesela Kürtler. <laughs> Nasıl oluyor bu yani? Ma hem destekliyor hem hiçbir şey alamıyor hem ezilen millet mi oluyor? Ya nasıl oluyor? Ne oldu yani? Sen girdin şeye de Amerika yol vermedi mi sana? Kuzey Irak mı ne? Kuzey Suriye mi? Rojava mı? Neresiyse orası. Hep böyle bir şey anladım. Manipülasyon yani. Hep bir böyle bir korku imparatorluğu. Hep böyle bir düşman oluşturup ona saldırarak böyle oy devşirme, işte destek bulma çabası. İşleri güçleri bu. Yani politika böyle bir şeydir de bu kadar adicesi de sadece bizim ülkemizde yapılıyor yani. Yani seviye seviye bir adilik de bir seviye seviye ya. En fenası bizim ülkemizde. Bir tane sokak röportajı izledim. Gözlerime inanamadım yani. Herif ekmek bıçağı çıkardı, böyle tutuyor. Var o yazın çıkar. Twitter'da gördüm ben. YouTube'da da vardır kesin. Ekmek bıçağı elinde böyle meczup bir herif yani. Cumhurbaşkanıma laf söyleyeni keserim diyor. Keser abi bu arada. Mesela ben hiç şey diyemeyeceğim yani. Ben korkmuyorum lan dünyanın lafını söylerim gelsin yok. Yapar yani herif. Çünkü herif biliyor yani kahraman olarak karşılanacağını. Belli bir grup tarafından kahraman olarak ilan edilecek. Doğru söylüyor. Yani Hrant Dink'i öldürenlerle polisler hatıra fotoğrafı çekti. Tahir Elçi'nin katilleri hala bulunamadı. Kameralar biliyor, çekti, hepsini gördü. Bak Ethemlerin, Berkinlerin, o çocukları öldürenler, o polis kurşunlarıyla öldü o çocuklar. Hiçbirinin bir cezai yaptırım falan olmadı yani. Biliyorlar çünkü hocam yani. Devlet eliyle muhalif öldürmek Türkiye'nin atasporu. Her zaman öyleydi. Sadece bu zamanda değil, her zaman öyleydi. Ama bunlar da işte din, Allah, peygamber, demokrasi falan diye gelip aynısını misliyle yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Hala bunu hissediyorsun yani. Burada da hissediyorsun. Ülkemizde zaten hissediyorsun. Vallahi anlıyorum. Yani bana gelen mesajları da anlıyorum. Vizesi olup iş aramaya gelen insanlarla konuştuğumda da anlıyorum. Haklısın abi. Birçok insanı etkilemiş. Geçen videoda söylediğim bir söz. Ben o zihniyetin elinden kurtulduğumda 20 yaşındaydım. 40 yaşındaki şafağımı onlara teslim edeceğim diye. Ve ancak 20-30 yaş arasındaki enerjiyle kendini kurtarabilirsin. Yeni bir ülkede yeni bir hayat kurabilirsin. 40'ından sonra gerçekten insanın götünü kaldırması çok zor. Hele bir de zor bir hayat yaşamışsan ki bizler zor bir hayat yaşıyoruz. Yani ben benden küçük kardeşimden daha genç görünüyorum. Böyle söylüyorlar. Çünkü çocuk İstanbul'da çok yoruldu yani. Bir de evlendi, iki çocuk yaptı falan, perişan olmuştur. Ben hadi zeka falan demeyeyim. Şansla öyle bir hani kimsenin tuzağına düşmedim. Yani tuzağına düştüğüm kişileri yendim ben. Yani gerçek bir tuzağa düşmedim. Hani toplumun normalleştirdiği, işte normal gördüğü birçok şeyi ben tuzak olarak görüyorum. Yani gerçekten yani bize böyle baskılanan bir şey var. Şimdi bunu yapman gerekiyor dedikleri her şey tuzak. O tuzağa düştün, yandın. Fare kapanı gibi. O kapandaki peyniri fırsat bilme. O peynire saldıranlar perişan oldular. Bak ne diyordu? Üç çocuk yapın diyordu. Devletiniz arkanızda diyordu. Bugün iki çocuklu bir ailenin yoksulluk sınırı 18 bin TL. Yani sen üç çocuk yap dedin insanlara. Meydanlarda gümbür gümbür. Şimdi o insanlar 20 bin lira kazanamıyor sayede o üç çocuğuyla açlar. Sen neredesin? Sarayındasın. Bir de bana soruyorlar gider mi bunlar diye. Yani seçimle falan. Şimdi ben bu videoyu izleyenlere soruyorum. Direkt gözlerinin içine bakarak beni izleyen her kişiye ayrı ayrı soruyorum. Sen olsan gider miydin?